Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Sevda. Bugün video çekeceğiz.
Arkadaşlar benim kanalımdayız. Da yeni şarkı. Oo, Cemre Solmaz yeni şarkı çıkartmış.
Gerçekten mi bakayım?
Kanka açayım. Yo, çıkartmamış. Biz normal hocam.
Arkadaşlar bugün halledeceğiz.
Video bilmiyorum yapacağız. Tüm şarkılar.
Bir dakika şey.
Ya, işte. Tamam hadi. TikTok şarkıları diyor. Bilmiyorum olur. Arkadaşlar Seda yastık ya. Arkandaki yastığı.
Ay bu kıza bayılıyorum ya ben.
Kanka aç.
Şu kız var ya çok güzel. Bu nasıl?
Yabancı kanka. Evet kanka onu açacaktım. Tamam.
Ne?
Şifre kanka ver. Yo, burada çok fazla gözükmüyor. Evet.
Vele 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 vele. Bu taraf biliyor, bu taraf bilmiyor.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar aynen önde böyle duracağız. Eğer size doğru gelirsek yani arkadaşlar bilmiyorsak yok kaybolacağız. Eğer biliyorsak geleceğiz. Böyle yapalım.
Böyle yok oluruz, bilmiyorsak, biliyorsak geliriz. Hadi aç.
Bu arada arkadaşlar sesimizi de çıkartacağız yoksa yani belki yalan söyleyebiliriz, yalandan biliyordum.
Sadece bir parçayla kaç tarz olursun?
Bekle bu reklam.
Bir dakika.
Dur daha başlamadı arkadaşlar, başlayacağız.
Bu ne ya?
Bir dakika verme. Bilmiyorum. Bilmiyorum diyelim bence, böyle okumayalım, bilmiyorum. Bilmiyorsak biliyoruz.
Bilmiyoruz.
Bakar
Yazılar,
oluyor.
ya.
Varken biliyorum.
Biliyor musun sen? Nasıl?
Utanmıyorsan ne kadar
Ha, ben şey sandım, Kürtçe şarkı. Sesi gelmiyor. Böyle değil ki.
biliyorum.
Böyle değil.
Biliyorum.
Onu biliyorum da çok bilmiyorum.
Gibi
Bedelimi. Bedelini söyle. Ulan bitti. Bilmiyorum arkadaşlar.
Perfect gold, perfect gold.
Var mıydı? Kankacığım böyle arka arkaya duralım. Çünkü böyle önümüzde durmuyor. Şuraya bak gel.
Sen de gel buraya. Hepimiz görünüyoruz.
Kanka gözden şaşa.
Bu şarkı biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
E niye geçmiyorsun?
<laughs> Gerçekten. Bak benim gibi. Yok.
No. Rap şarkısı. Po po po. No no.
Zirveden selam yapılır patlamalar. Sarı sen niye benimle geçiyorsun gidiyorsun?
Tam birazcık.
Karnım gördüğüm bu paketler benim dermanım. <laughs> Vere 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 cane tuki. Reklam arkadaşlar şu an.
Bir dakika, sen bu şarkıyı biliyor musun?
Biliyorum. Şaka baby meho meho.
Ben senin
Biliyorum kanka.
Ne?
Kanka önüme çok geçiyorsun.
İndir boynunu.
Ben sana şey yapmıyorum.
Böyle canım.
Biliyorum bunu. Böyle değil bir de Sevda bu.
Böyle canım.
Hayır değil, arkadaşlar sor istersen kanka.
O böyle değil ki canım.
Biliyor musun Sevda?
Böyle tek tek.
Evet.
Uydur uydur.
So money. Kanka gel arkaya geliyorsun, bak böyle yapacağız. Bir dakika yok, böyle değil. Böyle. Oyun totem.
Nerede?
Sevda.
Ne?
Arkadaş. Ya boş ver elleme.
Ama değil. Aynı bok gibi gözüküyor.
Sensin.
Hadi ya şarkı bitirdim.
Sevda küfür etme kanalımda.
Tamam aşkım. Ne?
Ay, Kerem'e.
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Bilmediğim şarkı iki tane çıktı.
Başkasına söyle. Biliyorum kanka dur.
Bilmiyorsun geç.
Aa, bu cellat çekmişti, çok güzel olmuştu. Bu şarkı söylemedim mi? Kanka böyle yapılıyor.
Böyle ki.
Hayır kanka elini böyle tut. Böyle yapılıyor. Böyle yapılıyor. Kanka düşüyorum, tut beni. Sen tut. Yapma Sevda. Saçımı bozuyorsun ki de be.
Gel gel gel.
Ben geliyorum, gel gel gel.
Sevda bilmiyorsan geç yani.
Şimdi ne şarkı biliyorum ezberimdedir.
Şimdi
Bak şimdi ne şarkı bulmuştum, yalan söylemiyorum.
kadar bize.
Müzik.
Bilmiyor arkadaşlar Sevda. Tamam. Yeni açıyorum. Bekle reklam.
Bugün bu kadarlık yeter.
Hayır Sevda, hayır.
Gece canime.
Leyla.
Yürü <laughs> Kızım bak.
Sevda bilmiyorsun.
Ya biliyorum.
Ya.
Evet tamam dur, ben durdurayım, sen söyle.
Hayır tamam.
Ya bilmiyorsun.
Biliyorum, söyle, durdur durdur.
Ne?
Yani bilmiyorum Sevda bilmiyor burayı. Hey.
Bilmiyorsun.
Biliyorum kanka.
Olamaz.
Benim sensiz ne?
Bremen değil mi benim? Bremen.
Hayır önemli değil. Olmaz.
Olmaz.
Benim sensiz olmaz.
Olmaz.
Ah sensiz olmaz.
Olmaz.
Elim dön.
Ben yok olmam, yok ederim canım.
Olmaz.
<laughs> Durdur yine bak. Böyle canım bu.
Hayır.
Böyle cebinden telefon çıkarıyor.
Ha biliyorum işte. Biliyor musun?
Böyle.
Arkadaşlar bu şarkıları biz sizlerle çok izledik. Yeni açacağım o yüzden. Hatırlıyorsunuz ki bunu biliyorum bilmiyordum. Leyla sana mecburum ama geri dön.
Leyla yanın önünde. Leyla, Leyla sana
Leyla sana mecburum ama geri. Ben bu şarkıyı çok seviyordum. Seviyorum.
çok güzel bir müzik.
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 Kanka yakınlaştır. Kanka yakın.
Bu kadar yeter.
Bırak kalsın. Bilmem hangi dalga sayesinde sonuna kadar.
Ezberimde yani bu şarkı.
Siz bilmiyorsun.
Dur bir. Şarkı dinleyeyim.
Yo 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 yo.
Bir tane iki tane oldu. Ya lilla ves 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 emma. Bu kadar yeter.
Bugün arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın ve kalp olmayı. Siz 130'a kadar 30 abone olursak size özel bir şey göstereceğiz.
Aynen, çok arkadaşlar, yani özel, çok özel.
Evet, ondan lütfen.
Eğer 30.000 like gelirse göstereceğim.
Çok özel bir şey göstereceğiz. Görünce inanılmaz diyeceksiniz. Beğenmeyi de unutmayınız. Güle güle.